1968'de Doktor Shinya tüm rektum ve kolonu görüntülemeyi başaran kolonoskopi tekniğini geliştirmiştir. 1969'da ise kolonoskoptan kolonik polipektomi operasyonunu gerçekleştirmeyi sağlayan küçük bir cihaz geliştirmiştir. Doktor Shinya 300 binin üzerinde kolonoskopik muayene yapmıştır ve bağırsak görünümüyle yaşam tarzına bağlı hastalıklar arasında bir ilişki olduğunu gözlemlemiştir. Bu videoda iyi ve kolonik ya da başka hastalıklara bağlı olarak kötü durumdaki bağırsak görünümlerini izleyeceksiniz. Doktor Shinya uzun ve sağlıklı yaşam konusunda beslenmenin önemini vurgulamaktadır. Bu 45 yaşında kadın bir hasta. Bağırsağı oldukça yumuşak ve şekilli. Havayla kolayca şişirilebilmiş. Dışkı artığı gözlemlenmiyor ve mukus anomalileri yok. Bu hasta 5 seneden fazla bir süredir Doktor Shinya'nın diyetini uygulamaktadır. Bu görüntü ise 75 yaşındaki bir kadına ait. Görüntülerde bazı fekal mukus kalıntılarına rastlanmakta. Bu da hastanın günlük olarak daha fazla miktarda antioksidan alkali su tüketmesi gerektiğini gösteriyor. Bu görüntü de 38 yaşında ve uzun yıllardır kronik kabızlık şikayeti yaşayan Japon bir kadın hastaya ait. Ağırlıklı olarak batı tipi besleniyordu. Günlük diyetinde beyaz ekmek, yoğurt, peynir, meyve ve tatlı bulunuyordu. Günde 3-4 bardakta kahve ve çay tüketiyordu. Günlük su tüketimi ise yetersizdi. Uzun yıllar boyunca da bitkisel ve tıbbi laksatif ilaçlar kullanmıştı. Bağırsağında dikkat çekici pigmentasyon ve spazm görülmekteydi. Bu görüntü ise hastanın günlük olarak 2,5 litre antioksidan alkali su içmeye başlamasından sonraya ait. Durumu gözle görülür derecede iyileşmiş. Görüntüdeki kolon 45 yaşında ve meme kanseri hastası olan bir kadına ait. Bu görüntülemeden 6 ay önce kendisi ameliyat olmuş ve radyasyon tedavisi görmüştür. Kolonda dikkat çekici bir gerginlik görünmektedir. Doktor Shinya'nın diyetini uygulayan ve günde 2,5 litre antioksidan alkali su içen aynı hastanın durumu dikkat çekici düzeyde iyileşmiştir. Bu 52 yaşındaki erkek hasta prostat, yüksek tansiyon ve yüksek kolesterolden şikayetçidir. Diyetinde oldukça fazla miktarda protein, kırmızı et ve süt ürünleri bulunmaktaydı. Kolonunda daralma ve bazı divertiküler hastalıklar görülüyor. Kolonun her segmentinde de fekal kalıntılar gözlemlenmekte. Aynı hasta prostat kanseri ameliyatından sonra Doktor Shinya'nın sağlıklı diyet programına başlamıştır. Divertiküler hastalık hala görülse de kolonik görünümü iyileşmiş ve artık kolon segmentlerinde fekal kalıntılarına rastlanmamaktadır.
65 yaşında kronik kabızlık çeken bu kadın hasta meme kanseri ameliyatı olmuştur ve kolonoskopi uygulaması için sevk edilmiştir. Kolonoskopi için hazırlık safhasında 2 günlük boşaltıma rağmen kolonun birçok bölgesinde dışkı kalıntısı gözlenmiştir. Aynı hasta Doktor Shinya'nın diyetiyle tedavi edilmiş ve her öğünden bir saat önce yaklaşık 1 litre antioksidan alkali su içmesi önerilmiştir. 3 ay içinde yeniden muayene edilen hastanın kolonunda dikkat çekici bir iyileşme gözlemlenmiştir. Bu hasta yüksek oranda şarap tüketmekte olup yüksek düzeyde de hayvansal protein, özellikle peynir içeren bir diyetle beslenmiştir. 3 ay boyunca Doktor Shinya'nın diyetiyle tedavisi esnasında alkol, hayvansal protein ve süt ürünleri tüketmemiştir. Aynı zamanda günde 1 litre antioksidan alkali su içmiş ve durumu iyileşmiştir. Sonuç olarak yaşam tarzıyla bağlantılı hastalıklar, mesela diyabet, yüksek tansiyon, obezite, kalp hastalıkları ve çeşitli kanserler beslenme şeklinizle doğrudan ilişkilidir. Eğer doğru beslenir ve kaliteli su içerseniz, bu özellikle kabızlık şikayetlerinizi ve hasta olmanızı engeller. Dışkı durgun ve hareketsiz değildir, yani toksik atıklar bağırsakta depolanmaz. Ne yerseniz o olursunuz. Umarız ki bu video sizin için eğitici olmuştur. Sağlıklı kalmanız dileğiyle.